Mali şubede müştekilerin ifadeleri alınırken, kameralar neden kapatıldı? Genç kızlar, emniyette eziyet gördüğü için Adnan Oktar'a iftira atmaya mecbur kaldı. MB, 22 Ekim 2018'de ailesiyle yaşadığı evinden, bir sabah baskınıyla gözaltına alınarak mali şubeye sorguya götürüldü. Emniyetteki sorgu sırasında, polislerin sözlü tacizlerine uğradı, eziyet gördü. MB için barodan atanan avukat, ne tesadüftür ki mali şubede görev yapan polisin eşi çıktı ve MB'nin haklarını hiç korumadı. Bu avukat hanım, MB'ye önce etkin pişman olması için baskı yaptı, ardından mesleki sorumluluğu gereği hiç yanından ayrılmaması gerekirken, kendisini sorgu odasında polislerle yalnız bıraktı. MB de sorgusunda yaşanan baskı ve tacizler sebebiyle, etkin pişmanlığı kabul ederek iftira atmak zorunda kalmıştır. MB, ifadesini alan polis memurunun eşi olan avukat hanım hakkında mahkemede şu ifadeleri kullanmıştır. Konuşmama izin vermeden, bana bir saniye sen dur dedi. Ben konuyu zaten biliyorum. Bu davayı da biliyorum. Bu davalarda genelde ancak aleyhte bir şeyler anlatabilirsen kendini aklayabilirsin dedi. Ben de aleyhte söyleyecek bir şey yok dedim. İftira atamam dedim. Kendisi de bana, o zaman sen otur içeride bir düşün dedi. Benim yapabileceğim bir şey yok dedi. Bana birkaç müştekinin ismini söyleyerek, onlar nasıl buluyor aleyhte söyleyecek bir şeyler, sen de bulursun istersen dedi ve beni normal ifademi alınacak bir odaya bırakıp gitti. MB'nin etkin pişman olması, daha doğru ifadeyle iftira atması için emniyette kirli bir oyun oynanmıştır. Sorgusu sırasında kamera kaydının yapılmaması da, odada yaşanan bu oyunun açığa çıkmaması içindir. MB, mahkemedeki ifadesi sırasında emniyette maruz kaldığı bu ve diğer hukuk dışı eylemleri anlatmıştır. Normal koşullarda bu durumda mahkemenin ilgili polisler hakkında işlem başlatması gerekirken, MB hakkında sırf gerçekleri anlattığı için apar topar tutuklama kararı çıkmıştır. Böylece, tüm diğer etkin pişman sanıklara ve müştekilere de adeta, gerçeği anlatan tutuklanır denilerek gözdağı verilmiştir. Adnan Oktar davası doğruyu anlatanların tutuklandığı ve haklarında ceza hükmü verildiği, iftira atanların ise elini kolunu sallayarak sokaklarda dolaştığı bir davadır. Birkaç derin devlet uzantısı kişinin bireysel hukuk dışı eylemlerinden şerefli Türk polisini ve kıymetli emniyet teşkilatımızı tenzih ederiz.